Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LoL serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Kayn oynuyorum. Kayn. Şöyle göstereyim kendime. Kayn oynuyorum yani bugün. Ve takımımız böyle. Ve çok güzel isimler var. Call of Down. Çok ağlıyorum. Karşı takımda da güzel isimler, evet. Bu maç cidden merak ediyorum. Önceki maç yenilmiştik. Onu da izlemediyseniz. Baya güzel maç olmadı be. Baya güzel diyecektim de. Güzel yani bizim takımdakilere göre güzel oynamama rağmen kaybetmiştik. Bakalım bu maç ne olacak. Bu arada arkadaşlar Darkin olacağım. Gragas falan var. Hiç zorlamayayım dedim. Aslında suikastçı da olabilirdim de. Oyun ne? Late ne be? Late'e yani son aşamaya kadar giderse kötü olabilir. Bu arada gördüğünüz gibi Blitz kullanıyorum. Onun dediklerini alacağım çünkü Kayn'e tam itemini bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bunun dediklerinden alacağım şimdilik.
İşte bu dengeleri alt üst edecek.
Önerilenlerden de gidebilirim. Ama Draktharr diyor mesela, bu Draktharr. Keşke bu arada suikastçı olsaydım.
Evet, seninki.
Gragas o kadar sorun değil ki abi ya. Keşke suikastçı olsaydım. Draktharr'ı görünce bir canım çekti. Neyse, late'de güçlü oluruz. Sıkıntı değil.
Harekete geçmesine 30 saniye.
Hiç sıkıntı değil.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Şöyle redimizden başlayalım. Evet, gidebilir Irelia. Şu an redimizi alıyoruz. Evet, şöyle alalım hemen. Güzel. Direkt E ile kayalara gidip bunları da alacağım. Güzel bir şekilde. Kayn ile arkadaşlar erken oyunda çok gank atmanız gerekiyor. Biliyorsunuz dönüşmeniz için. Gank atman gerekiyor yani bayağı. Şunları da Q ile alıp hemen duvardan geçerek kuşlarıma gideceğim. Evet, hemen bunları da alayım. Evet arkadaşlar, bunları da aldım. Irelia'nın durumu cidden dövülüyor adam ya. Hadi Irelia, alıyor musun be?
Seni bırakırsam ölürsün.
Alırsın Irelia.
Adam modemi söktü götürüyor.
Kötü oldu bu. Direkt ilk kan verdi adam. Yapma be Irelia. Adam ama dedi başta. Oraya koydum bilmiyorum. Kesmişim büyük ihtimal. Evet, hemen şu yengeci de alalım.
Bizimkiler maşallah oyunun 3. dakikasından kavgaya başladılar. Bizim mid lane'deki Zed AFK güzel oldu. Şuradan da bir hasarımızı çıkartalım, güzel. Puan lazım bize dönüşmek için. Onu çıkarmaya çalışıyorum. Şurayı bir ben totemleyeceğim, belki gelirim buraya. Şurayı da kontrol edelim. Oo, varmış. Niye almadı adam bunları? Hiç fikrim yok. Neyse beleş. Şurada adam gördüm.
Rast ne demek? Hadi bakalım.
Bu kesin kuşları da almamıştır lan. Yok yok, geliyor adam. Hemen şurayı totemleyip gideceğim. 1200'de altınımız birikmiş, güzel.
Ama benim gibisi yok ki.
Hemen şuraya kurtlarımı alacağım. Evet, kurtları da aldım. Buraları kesiyorum çünkü arkadaşlar size yani biraz daha zevkli olsun diye.
Hayır, cesaret.
Çok gank atacak yer de bulamıyorum şu an. Bir top lane'e gidebilirim. Çünkü mid lane AFK olduğu için doğal olarak çok gank atacak yer yok. Şunu alayım, hemen top lane'e doğru yola çıkalım.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Evet, adam dövüyor zaten. Geldim. Irelia neredesin Irelia? Irelia yapma bak bunu.
Sığınıyorum. Ne haklılık.
Önemli değil. Kanka yazayım. Suikastçı olsam güzel olurdu ya. Cidden hala onu düşünüyorum. Ama rünüm işte Darkin rünü. O yüzden olmayacağım. Ben Kaniçen alacağım. Kararma mı alsam? Yok be, Kaniçen Darkin itemidir. Bunu alıyorum.
Yok.
Şöyle hemen redimize doğru gidelim.
Buraya kadar.
Ana ejder gitti be. Kötü oldu bu. Tahmin etmedim var ya ejder aldığını. Base atmıştır diye düşünüyordum. Gragas. Gragas'la Graves'i karıştırıyorum ya. Ben yine karıştırdım sandım. Bir adamın ormanına döneceğim. Burada mavisi falan var. Ama önce şunu almam lazım. Evet, Irelia bir kere daha gidebilirim direkt buradan. Adamın ormanını aldım.
Hadi bakalım.
Evet. Neyse hasarımı verdim, çıkıyorum. Hemen şuradan bir alamet çıkarırsak çok iyi olur. Graves gelmeden. Evet geldim bu adama.
O benim zırhım.
Neyse çok vuramadım ama olsun. Dönüşmem az kaldı ama bak hala içimde o suikast isteği var. Cidden üzdü o an. Şu adam alabilir miyim?
Varsa yoksa laf. Hiçbir şey.
Evet üstüne çıktım adamın. Biraz daha vursam iyi olacak birine. Dönüşeceğim çünkü. Orada adamın üstüne çok bekledim çünkü bir iyi hasar vereyim diye.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Nasıl ya? Neyse burayı zorlamayayım. Gragas gelecek. Hiç zorlamaya gerek yok. Yalnız adam bir hasar versem dönüşeceğim. Şuna bakın.
Son dersimiz hazır.
Cidden ben niye sup kestim hiçbir fikrim yok. Adıcı da kesebilirdim. Orada biraz kötü oynadım o yüzden. Şu duvardan geçelim. Şu yengeci de alıp mavimi alacağım.
Kime itaat etsem acaba? Ustam dede mi yoksa kendi beğenmiş bir çiftçi aletine mi?
Sonra biraz item alalım. Kan içenden. Bu arada ben Blitz'ten de gidebilirim. O da bir kan içen diyor zaten. Hiç sıkıntı değil. Ping çıktı ya.
Bin bir türlü silahla savaştım.
Şansa bak. Şu adamın şansına bak.
Geveze torbaya boyun eğecek değilim.
Sen öldün mü?
Adamın şansına ping çıktı. Umarım gelmez buraya. Zoe'ye SS'ledim. O adam oraya gidiyor. Güzel, dönüşmem için gerekli olan. Hadi aldın onu.
Sorgulamaya kalkma.
Suikastçıya dönüşebiliyorum ama işte rünüm yanlış arkadaşlar. O yüzden hiç dönüşmeyeceğim. Şuradan bakalım, Merkür'ün adımları diyor. Karşıda AP var mı? 1 AP, 2 AP. Yine de alalım ya. Allah, yanlış şeyden başladım. Şunu alalım.
<laughs> Çığlıkları dört bir yanda yankılanacak.
3 dakika sonra Darkin olacağım. Keşke suikastçı olsaydım.
Ama işte gördüğünüz gibi rünüm nerede abi rünüm? Yenilmez. Yenilmezim de hiç steklenmemişim. O kadar iyi adamları tek atmışım ki.
Kork benden.
<laughs> İşte tam suikastçılık maç ama videoyu falan başlatacağım derken rüne yanlış girdik.
Gölgeleri benimsemeyi küçük
O yüzden maalesef artık itemleri de aldım. Dönüş yok. Ama üzülüyorum ya.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Yalnız 21 saniye. Alameti açmam lazım artık. Az sonra yok olacak.
Kaçış yok.
Hayır be, onu vurmaya değil. Adam anlamıyor. Boşuna aldın deyip duruyor. Ama süresi bitti işte.
Beni küçümsemeyin.
Güzel, bu kuleyi de aldık. Ejder gidiyor olabilir. Çarpı o yüzden buraya da atmayacağım. Çarpımı çok saklıyorum ben, biraz atabilirim. Neyse hiç zorlamayayım, onun arkası vardır. Niye geçemedim? Çarpımızın 600 hasarı var. Evet, Seraphine gördü. Eyvah, burada bir şeyler olacak. Güzel. 600. Şimdi hemen top lane'e doğru gideceğim. Yenilebilir ikisini de. Yenilebilir ne be? Yiyoruz sanki. Yenilenebilir. Gel ya. Ah be. Onu alamam ben.
Hayır, cesaret.
Şöyle itemlerden karabalta mı diyor. Bizim Blitz'ten bakalım. O karabalta sonra ölümün dansı diyor. İyi, ilk karabalta çekelim. Ben Blitz'e göre oynuyorum. Çünkü Garen'in itemlerini pek bilmiyorum. Evet, üzüle üzüle Darkin olduk.
Bütün planları boşa çıktı.
Yalnız benim red'i almış biri. Sinirlendim. Cidden sinirlendim. Ben de onun red'ini mi alsam diyeceğim. Red ölmüş onun. Onu da almış.
Onları istila etmeye
Hemen şunu alıp gideceğim. Bakalım ne oluyor. Karşıda AFK var. O biraz kötü oldu. Biraz oyun hareketsiz geçiyor. Yine de fena, önceki oyun gibi bir oyun oldu ya. Seraphine'yi kestik. Seraphine yalnız. Hop, aldım onu. Kanka sal be. Adamsın. <laughs> Yalnız tutturamadığı için saldı. Tutturamadı şeyi. <laughs> Gülelim.
Getirin, zayıfınızı da.
Tutturamadı.
Önce hangisini yapsam? Kıyım mı, yıkım mı, yoksa bir türlü karar veremedim.
Şöyle hemen gidelim. Hop, onu da kaldırdık. O da izledi bildiğin kaldırma. Ben bir adamın mavisine gideceğim. O benim çalarsa. Yalnız alamet alabilirim. Alamet, alamet.
Kendi sonsuzluğun derinliklerinde gözyaşı döküyor.
Alametten geliyorum. İnşallah yetişirim.
Ahmak.
Sakın gitme alamet. Geldim. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Çarpımız 640 vuruyor. Şöyle hızlıca. Evet, bir daha alamet aldım. İkinci alametimiz oldu. Buradan Queen'e gitsem ölürüm. Hiç zorlamayayım.
Hadi birilerini öteki
Aha, Gragas. Yok yok, Queen gelecek. Şuradan yavaşça. Aha. Kesin biri bana geliyor. Bu böyle dümdüz gelmez yoksa bana. Evet. Ne yaptım ben ya?
Orada bayağı bir kötü oynadık. Neyse. Oyunun gidişatını değiştirmez. O kadar kötü bir oynayış değildi. Gragas'tan güzel bir ulti geldi orada. Güzel. Güzel değil ya. Bizim adam öldü. Ne güzel. Ah be. Nasıl değmedi o?
Demek ölüm böyle bir şeymiş.
Ejder var.
İyi ki ben ölümsüzüm.
Evet, onu da güzel bir şekilde kestik. Adam iki kişinin arasına atladı. Quinn cidden garip bir şey yaptı orada. Hemen buradan ejderimizi alalım. 640 vuracak çarpımız. Yalnız totemde inşallah şeyi atmam alameti. Evet, alamet ne be, ejderi aldık. Hemen bunu da alacağım. Yengece. Güzel. Evet, midde küçük bir savaş mı çıktı diyeceğim de yok. Seraphine öldürmüşler. Bu arada arkadaşlar bu videoda biraz FPS düşük olabilir. Yeni bir montaj programı buldum, o iniyor. O yüzden kusura bakmayın hiç. Güzel montajlar yapmaya çalışacağım o program sayesinde. Şöyle dönelim burada. Dönelim ne be? Garen'den alışmışım. Q'ya basınca dönelim dedim.
Onları istila etmeye can atıyorum.
Ben bunun bir mavisini alayım. Bizim Caitlyn alıyor. Neyse alsın.
Gölgeler neyse ama öğretiyle işim olmaz.
Ben de bunu alayım. Güzel. Paylaştık aramızda. O öldü bence. Aha Quinn. Arkadaşlar yardıma gelecek yok mu? Yine tek başıma girdim ama. Güzel. Şurayı bir açalım biz.
Tamam, alameti de açtım. Şu alamet boşa gitmesin. Şuraya gittireyim de. Vursun biraz. Aa, bitti oyun. Ben de niye intihar ettiler diyorum. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.